Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizinle beraber Göztepe kariyerine başlıyoruz. Ben videoyu durduruyorum. Neden? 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 Çünkü neden? Çünkü hazırlık maçlarını oynayıp Beşiktaş'la başlayacağımız maçta siz olacaksınız. O yüzden video duruyor. Arkadaşlar 3 maçımı da oynadım ve 3 maçta ne yaptım? 2 galibiyet, 1 beraberlik aldım. Bu arada kimleri transfer ettim size gelin hemen göstereyim. Şimdi transferler burada mı? Yok, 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 yok. Transferler şurada. Şimdi yok pardon da bu değil, bu değil. Ama Pantic kim? Carlo Pantic. Şimdi bizim şeyimiz nerede? Göztepe. Şöyle sen de. Bir saniye. Arkadaşlar bunlar transferlerimiz, normal transferlerimiz. Şu ikisini beleşe aldım arkadaşlar. Şuradaki şeylerle işte sıfır olan. Kiralıklardan da Quaresma'yı Kasımpaşa'dan kiraladım ve çok güzel, benim düşündüğüm çok güzel 4 tane transfer yaptık. Atiba Hutchinson olsun, Quaresma olsun. Zaten Atiba biliyorsunuz yılların topçusu, evet arkadaşlar. Ooo, Akhisar kazandı. Adamsın sen Akhisar. Akhisar kazandı. O zaman burada Galatasaray'ın bu sene neler yapabileceğinin kanıtı olsun diyoruz. Ve devam ediyoruz. İlk maçımız Beşiktaş'la çok zorlu bir maç olacak ama hadi hayırlısı, kazanan bakalım. Gassama sakatlanmış, tam da sakatlanacak zamanı buldun yani. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Beşiktaş'ta olan ilk maçımızı kazanabilecek mi? Tabii ki. Çünkü biz göz gözüz. Yani Göztepe, Göztepe, göz, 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 Göztepe, Göztepe, göz, göz. Göztepe, Göztepe alırız diyoruz. Aynen 2-1 aldı zaten. Evet, ilk maçımız 10 Ağustos'ta mıydı? Evet. Hadi bakalım. Evet. Şurada bir Gassama sakat. Atiba yılların tecrübesi. Şu bir şimdi. Berkan'ı şuraya alalım. Şöyle Manyak'la yer değiştirelim. Ya da yok. Berkan sen orada kalsan mı? Oraya Paloli'yi mi alsak? Ya da Schweicher'le alalım ya da. Dur dur, Schweicher'le olur değil mi? Ha, olmuyormuş. Hiç hiç olmuyor. Ben de iyice saçmaladım. Bu kim? Bunu tanımıyorum. Bu Berkan'dı galiba. Bu Deniz Kada. Borges. Massoro. Bakırbaş'ı da tanımıyorum. Bakayım bu kimmiş?
Neyse burayı en iyi ihtimal şöyle yaparız. O da olmaz. Burada tek oynayan bir şey arkadaşlar Paluli. Mecbur Paluli'yi alalım. Nereye? Sen şuraya gel, tamam. Mecbur Paluli. Rakipte iyi oyuncular var. Boateng'e dikkat. Bunların Atiba'yı aldık ya, Necip'le kaldılar. Çok güzel bir hamle yaptığımız oldu. Bekleyin. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar hani Atiba'yı aldık ya, Beşiktaş'ın orta sahasını iyice çöktü. Bakalım göz göz, size güveniyoruz göz göz. Hadi göz göz. Oğlum çok sarı kart yediniz. Onun yerine gol atın ya. Halil Quaresma yerine Wills Jack'i alsak mı? Napoleoni ve Wills Jack, hadi bakalım. Güveniyoruz size göz göz. Güveniyoruz size göz göz. Güveniyoruz. Hadi bakalım. Ve gol! Halil! Halil Akpınar. Harbi. Göztepe Beşiktaş'ı 1-0 yenerek başlıyor. Lige harika bir başlangıç yapıyoruz. Gerçekten lige harika bir başlangıç yapıyoruz. Beto sağ olsun. Gerçekten Beto sağ olsun, çok güzel bir maç oldu ya. Arkadaşlar yani bu nasıl bir maç? Göztepe harika başlıyor lige. Lige şu anda 5. olarak başlıyoruz. Alanya alır. Upamecano. Demba. Halil Akpınar şu an gol krallığında ikinci sırada. Yok o Demba değil. Ba diye birisi tanımıyorum. Antalya Galatasaray 2-0 kazandı. Bir sonraki maçımız 17'sinde Göztepe ile Kopenhag karşı. 2-0 yendi bizim Başakşehir. Kulüp Brugge 6 milyon Andre Castro'ya reddet. Teklifim çok küçüktü deyip reddedeyim. Zaten de gene reddederdim. Bizim için çok önemli bir oyuncu çünkü Castro bizim takımı şey yapıyor.
Red abi Valoya için bak niye biliyor musun? Bu önemli çok. En az sana belki dur sonra ya da aynen teklif red yapıyoruz. Anladın mı? Yok. Mariupol Trabzon. Trabzon 4 yapmış. Evet, yarınki maçımız önemli. Sedat Korkmaz tanımıyorum vallahi. Heh, şu gün önemli bir maç. Bak şu maçı kazanalım. Gene aynı kadro değil. Bu sefer Gassama ile oynayacağız. Paluli orada kötüydü çünkü. Evet, videodan sonra geliyorum. Aman iste reklamlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve Jerome. Harika bir gol, Göztepe 1-0 önde. Halil gelsin ve Napoleone. Tamam hadi bakalım. Ve Sessenyo'nun golü. Beto bu sefer kalesine sahip çıkamadı. Ve Sessenyo'dan bir gol daha geldi. Gençler Birliği devam etti. Ve Napoleone. Hadi bakayım. Hadi son dakikada bir gol. İşte bu. Jerome. 1-0 öndeydik. 2-1 geriye düştük. Ama Göztepe ne yapar? Göz göz geri döner. 3-2 bu maçı kazanır. Bu maça çünkü yürek dayanmaz. Burası bizim, anladınız mı? Anladınız? Burası bizim. İşte bu be. İşte bu kadar. Böyle maç kazanılır. Adam olacaksınız. İkinciyiz. Olsun, adamsınız siz ya. Gelin sen de Antalya. İşte bu. İşte bu. İkinciliğimize bir şey olmadı. Vallahi ikinci bitirdik haftayı. İnşallah bu maç yoksa. Yani zaten Beşiktaş yense ne olur, yenmese ne olur. Sen yendin ya zaten. Oh be. Haftayı da ikinci olarak kapatan Göztepe'de moraller yerinde. Evet. Moralimiz yerinde. Çünkü moralimizin yerinde olmasaydı. Konya kaçıncıymış? Dördüncü. Çok zor bir maç. Konya maçı bizim için zor bir maç.
24'ünde oynayacağız maç. Bakayım Bayern Münih Gnav Taruto Çiçi. Olsun. Maç şey yapmayacak ya. Kaçırmayacak ya. Allah, yanlış tuşa bastım. Austro-Wien 2-2 ve Austro-Wien deplasman golleriyle turu atlayan taraf. Ve evet, şu gün maçımız önemli bak. Transfer dönemi kapanmak üzere. Yani bir şey yok. Benim param kalmadı. 31 Ağustos'ta bitiyor zaten transfer dönemi oyunda. Gerçekten de o saat o şeyden bitiyor bilmiyorum ama bitiyor yani. Halil Akpınar bu sefer Quaresma yerine. Sonra bu maçta dur yok. Kamil Wilczek Jerome yerine oyuna girsin. Reklamlardan sonra geliyorum işte, artık bu kadar basit. Harika maç başladı. Haydi göz göz durma göz göz. Uğur Demirok atıl lan. Atılsana. Uğur Demirok. Hurtado'nun golü. Yani Hurtado'nun golü bize kötü geldi. Wilczek berbat oynuyorsun yani. Bu kadar berbat oynayan bir kişi görmedim ki. Jerome buraya. Bir de Poco'yu alalım. Yok Atiba sen. Aynen Atiba yerine. Bakalım Göztepe 2 gol bulup maçı kazanabilecek mi? Ama Jerome lazım bize. İşte Halil. Hadi be. Hadi be. Hadi son dakika. Hadi be. Gelmedi bu sefer. Bu sefer de beraber bitti. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Sizleri çok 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 ama çok ama çok ama çok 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 seviyorum lan işte, boş yapmama gerek yok. Evet arkadaşlar. Burada videonu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.